עליון, בג"ץ, החלטה של ועדת חקירה ממלכתית, אבל צריך גם אומץ להפעיל אותו, נגיד נגד ראש ממשלה מכהן.
אתה אומר לא היה להם מספיק אומץ.
Arkadaşlar merhaba. Şu an T-118S Delta radyoyu orta dalgada gündüz saatlerinde test ediyorum. Şu an saat 11:57 olması lazım. Şu anda çalan radyo İsrail radyosuydu. Yani 945 kHz. Şöyle bir sesini açayım.
נתניהו הפסיד, זה שברגע שגנץ יושב בשיחה עם ראש ממשלת בריטניה או עם שר החוץ האמריקני, ולא יושב השגריר או השגרירה ורושם פרוטוקול, רושם פרוטוקול מטעם נתניהו, אז הוא בעצם לא יודע מה נאמר שם באמת. אבל אני מכיר כמה כתבים שקשורים לגנץ שהם יודעים.
Bu da Güney Kıbrıs Rum Radyosu 963 kHz.
أبي لهب وتب.
Bu da Mısır Kur'an-ı Kerim Radyosu 864 kHz.
ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد.
Sesini biraz açayım.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
Bu radyoyu tam bilmiyorum.
موجز تمام الساعة دين اختتام.
احنا دلوقتي برضه المحافظات
يعني
العامة للمساواة إلا.
Sevgili dinleyenler, saatler 12'yi gösteriyor. Programımızın bu bölümünde konuğumuz Adıyaman Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliğinden Doktor Öğretim Üyesi Sayın Ferdi Doğan telefon attığımızda. Sayın Doğan merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar Muhammed Bey, iyi yayınlar diliyorum sizlere.
Teşekkür ederiz. Nasılsınız Sayın Doğan?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz umarım.
Biz deyiz, çok teşekkür ederiz. Sayın Doğan, güneş enerji panellerindeki hücre hasar ve türlerinin yapay zeka ile tespit edilmesi projesi ne konuşalım istiyoruz bugün sizinle. Nedir güneş enerji panellerindeki hücre hasar ve türlerinin yapay zeka ile tespit edilmesi projesi nasıl ortaya çıktı?
Bu da 630 KHz Çukurova Radyosu, Mersin Kazanlı Radyo Verici İstasyonu.
Evet, şimdi dünyada insan nüfusu artıyor, sizler de biliyorsunuz. Arttıkça enerji ihtiyaçları da ortaya çıkıyor. Burada da tabii.
Bakalım başka radyo kanalı var mı? Şu an yakalayamıyor. Demek ki kaç tane, bir Çukurova Radyosu var. Bir iki tane de adını bilmediğim radyo var. Sonra Mısır Radyosu var 864. 945 İsrail var. Bir de 954. Pardon, 954 değil. 963 kHz Güney Kıbrıs Rum Radyosu'nu şu an yakalayabiliyor gündüz saatlerinde. Şu an saat 12 olsa gerek.